Vacilón.
Merhaba arkadaşlar, Tube Tycoon oynuyoruz. Ben Niko Show. Yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, en son bakalım nerede kalmışız. Ee, evet, en son Vector Unicorn hakkında video çekmiştik. Hala on bir dolar girmişti, kırklığa kadar borç. Ee, şimdi tam enerjimiz var. Hemen bir günlük vlog. Abi günlük vlog. Vlog on iki. Ee, ninjalar. Ninja tokatladım. Abi ninja tokatladım. Hadi izlenmesini de göreyim. Abi üstüne bir tane daha. İki, üstüne iki de oyun çekelim. Tamam abi, şimdi var ya manyak izlenecek. Manyak izlenecek. Ee, hadi abi. Abi bak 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 bak. Bak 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 nasıl izleniyor bak. Abi sen var ya adamsın ya. Abi günlük vlog dehşet izlendi. Abi süper süper süper. Günlük vlog süper izlendi. Abi bir yorum gelmiş, ne yazmışlar? Amazing episode, mükemmel bir seri. Al işte sap olana sap olurum falan filan. Ee, abi bir tane tagleri açmadık değil mi biz? Aynen. Abi ejderha. Abi ejderha hakkında çok ilgi çekici abi. Abi ilgi çekici. Abi ilgi çekiciliği sayesinde izlenir bu. İnanıyorum. Hadi abi hadi. Yüzümüzü kara çıkartma. Hadi be bari bir yüz olmasını falan ister, bir yüz elli falan isterdim en azından. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli adam. Aha. Ya Husiyek bak bir şey söyleyeceğim bak. Ne şerefsiz adamsın. Bak bir videomu beğendi, yetmiş bir subs geldi. Şimdi kırk altı götürdü. otuz subscriber geldi senden yani toplam bana. Ne şerefsiz adamsınız ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ki bak. Abi şu gidenlere bir bakın ya. Pardon. Aynen doğru, pardon, yetmiş bir getirmiş. Abi adam dört subscriber getirmiş ama hiç götürmemiş. Siz, siz getiriyorsunuz götürüyorsunuz. Abi bak full zarar elli, altmış bir, yirmi yedi, kırk altı. Hiç ne subscribe kaldı ne bir şey abi. Cık. Ne mal insansınız ya. Yatıyor abi zaten, burada da al işte. Burada da haşırt. Abi ilk oyun çekeceğim, sonra günlük vlog çekeceğim. Abi ne koysak ki ismini? Ee, günlük buldum abi. Çok efsane bir şey buldum hem de. Acayip efsane bir şey buldum.
Al abi, hadi izlenmesin. Hadi izlenmesin. Hadi bu izlenmesin de ben size sorayım. Bu var ya, izlenmezse daha da bir şey bilmiyorum ben ya. Abi şu izlenmeye bak ya. Abi mükemmel izlendi ya. Abi şu oyun bölümü. Aha. Ya Neşeri az önce dedim, adam dört subscribe getirdi, hiç götürmedi, bunun gibi olun dedim. Eşek misin evladım ya? Ne şerefsiz adamsınız ya. Wow. Teşekkürler. Ee, so confusing. Abi confuse ne? Confusing nedir? Kafa karıştırıcı. Çok kafa karıştırıcı. Abi sizde kafa yok yani. Kafa karıştırıcı bir şey değil aslında o. Yani sizde şimdi beyin olmadığı için. Abi diğerinden iyi dedi. Peki eyvallah. Ee, I love Minecraft. <laughs> Abi. Abi ne alaka? Sen sadece para için kaydediyorsun dedi. Astroloji. Abi duyuyorlar beni şu an. Abi duyuyorlar beni şu an. Bu oyunda harbiden para için kaydettiğimi biliyorlar. Abi. Aha. Paranormal tavşan. Göm abi. Bir tane de Tube Tycoon göm abi. Ha, enerji yok abi. Tamam doğru. Neyse şunlara bir bakalım kaç izlenecek hemen. Bence tavşan izlenir. Abi paranormal tavşan yani mantıklı değil mi? Yani izlenmesi gerek bence de yani. İzlensin abi. Abi yapma. Abi. yüz ol bari. Bari yüz ol da para gelsin. Köpekli kebap doksanda kalmayın. Abi geldi. Oh iyi. Bu şaka mı? iki bin on beşte izleyenler beğensin. Benim bu paylaşıldığında benim doğum günümdü. Abi salak salak yorumlar geliyor ya. Bunlar nedir ya? Ee, enerji kalmadı yat. Hop kilitlendi, yirmi dört kaldı. Süper abi. Abi günlük vlog'dan önce bir basic vlog çekeceğim. Mavi pizza. Sonra oyun çekeceğim. İki bölüm. Sonra günlük vlog çekeceğim abi. He. En fazla arka arkaya üç video. Süper abi. Hadi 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 hadi. Hadi abi.
İyi, güzel güzel. Mavi pizza nice izlendi abi. Tube Tycoon onuncu bölümü de nice izlendi abi. Oh, yetmiş beş subs adamsın bak arkadaşlar. Nescott iyi biri. Nescott gibi olun. Hani Nescott çok iyi birisi arkadaşlar. Nescott gibi olun. Hatta bir saniye bir şey bakacağım ya. Bence bize bir subliminal mesaj var orada da. Harbiden de öyle bir kanal var mı? Abi harbiden de var ya. Abi gerçek kanalları koymuşlar ya. Yok artık, bu ne? Arkadaşlar kusura bakmayın, video orada kesilmiş. Ben o sırada e, bir günlük vlog daha attım. E, hani video programı kapanmış, o yüzden kusura bakmayın. E, gelelim kalal-, kaldığımız yerden devam edelim. Bitirdik on sekizinci günü de. E, abi bir basic vlog çek. Abi iki bölüm oyun çek. Hatta ikinci bölümün son çek. Tamam abi, şunlar bir gitsin. Şunlar bir gitsin. Abi yarasa Necdet evde nedir ya? Of, çok kötü oldu o. yüz altmış bir. Gerçi abi abone sayısına göre iyi izleniyoruz ya. Nice izleniyor abi. Abi şu Tube Tycoon'un son bölümü nice izlendi. Bir de diğeri ne yaptı öyle, çöp oldu ya. Abi köpeğe yorum geldi. Bakalım. Ee, sen <laughs> hesap makinesiyle mi kaydediyorsun? <laughs> Videoyu beğendi. Happening this video falan filan. Abi salak salak şeyler yazıyorlar ya. Sen engellisin. Ben beğenmedim. Peki. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ah, gunluk. Gunluk vlog. on beş. Dayak attım. Abi hep hepsi ilginç olsun. Abi dayak attım yani. Ne kadar daha daha ne kadar ilginç olabilir ki abi, dayak attım. Allah aşkına bundan daha ilginç bir şey olabilir mi? Dayak attım. İlginçliğe bakın. Abi hiç sapmap gelmiyor bize, hayırdır ya. Aha. Abi başka bir şey isteseydim keşke ya. altmış subscribe geldi, adamsın. Tamam abi yat. Yat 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 yat. Abi, abi bu arada şeyleri bir kariyeri kontrol edelim. Abi iki puan var. Abi biz ne yaptık? iki puan var. Aha, tagleri açıyoruz. Açtık. Hayırlı işler, tagleri açtık. Aha, yeni e-mail geldi. Aha, benim dileklerim diye bir tag yapacağız. Tek göm abi. Üstüne bir de abi <laughs> abi canlı patates hakkında. Abi bir de Morio.
Abi Pikamon'u da alacak para yok ki ya. Ee, abi Mario çekeceğiz, yapacak hiçbir şey yok. Fakirlik beyler. on birinci bölüm Mario devam et. Kinazeva diye adlı arkadaşa tag yaptık. Abi iyi güzel izleniyor yine. De abi canlı patatesin izlenmeye bir bakar mısınız ya? T G şu an kafa attı. T G geçirdi beynini böyle. T G'in beynini dağıttı ya. İki katı neredeyse. Neredeyse değil, iki katı. Güzel güzel, nice. Abi yorum gelmiş. Abi hislerini kullanmıyorsun ya yaparken diyor. Video kalitesi maksimum yüz kırk dört p mi diyor. Abi hep gömün zaten. Oh, hiç güzel yorum atmayın. Gömün abi hep bizi. Oh ne güzel. Hadi Mario, hadi Mario, hadi Mario, hadi Mario, hadi Mario, hadi Mario. Abi yine bir subscribe gelsin. Bir yetmiş seksen. Gitmesin de abi bak şu ağzımı açtım gene gitmesin dedim, gidecek ya. Of çok öyle oluyor ya, deliriyorum. Olmadı, süper. Tamam abi yat. Yat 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 yat. Oh kırk yedi. Yeni mesaj var mı? Aha var. Ha yok, bu eski mesajdı. Aynen. Tek yok aynen. Daily blog abi. Şu klavye delirtecek beni ya. Gerçi klavyem güzel, klavyem delirtmez ama ben basamıyorum. Günlük vlog. Abi bunu deli gibi izletecek bir şey yazacağım. Öl, ölmeden önce izle. Aha hadi hadi izlenmesin bak. Ben daha bir şey bilmiyorum eğer izlenmezse. Ben daha bir şey bilmiyorum abi. Hayvan gibi izlenecek bu. Ölmeden önce izle abi. Sence nasıl izlenmesin? Bak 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 bak. Abi akıyor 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 ya. Abi deli dehşet izlendi. Abi deli dehşet izlendi. Yorumlara bakıyoruz. Bakamıyoruz. Aa bakıyoruz. Yüzüncü like. Stop running YouTube. First. O beynim. İğrenç ses kalitesi. Teşekkür ederim. Ee, record movie. Basic block. Efsane tavşan hakkında abi. Oyun. Göm abi. Oyun. Göm abi. Tamam abi. Bunlar da zaten dört video oldu. Abi ölmeden önce izle çok efsaneydi. Aha aynı anda gidiyorlar. Aynı anda. Aa en üstteki geçti. En üstteki geçti. Abi en alttakine bakın. Beyler, beyler, e, e, efsane tavşana bir bakın. Of abi hepsi efsane izlendi. Aha. Hay senin ben kötü şansına. Aha gitti geldi. Abi bir seviniyorum bir üzülüyorum. Aha bir saniye abi ne oluyor? Abi atağa geçtiler. Gördün mü Everest? Ah. Gördün mü ha? Ya oğlum sevenlerimiz daha çokmuş demek ki. Beyler adamsınız. Neyse yatalım uyuyalım biz de. Tek geldi mi? Gelmedi. Süper.
Göm abi günlük vlogu. Göm abi gün. Abi yaz. Yazacak mısın abi? Abi. Abi yazmıyor. Olsun. Göm abi. Göm abi. Abi basic block gömecektim bir tane de ya. Neyse şundan sonra gömeriz. Abi şimdi buna ben bir şey yazamadım ya. Lanet izlenecek, görürsünüz. İğrenç izlenecek. Oo iyi la. Vallahi iyi izlendi abi. Hayda abi isim yazmadım, izleniyor. Abi manyak izlendi. Güzel. Nice abi, beş yorum gelmiş. Aha abi yüz beş subscribe. Abi yüz beş subscribe. Abi bismillahirrahmanirrahim abi. Abi dokuz yüz yetmiş yedi subscribe oldu abi. bin abone özel oda vlogu geliyor yakında. Tabii ki de oyunda oda vlogu çekemediğimiz için. Kariyer puanımız bir tane var. Ee, ha, yokmuş bizim, pardon. Bu neymiş? Record text. Record show. Yemek videoları abi üç puanla. Açarız onu da ya. Dur bakalım. Abi bir son oyun değil de. Şu bir basic block çakacağım abi. Abi Kamlı Glitter. Göm abi. Acıma beyler. Acımayın yani. Abi ne olmuş ona? Ayda. Oo abi nice nice abi. Çok iyi. Güzel güzel. beş yüz altmış beş, beş yüz altmış iki. Video kaliteni beğendim. Boy, you suck. Very good like. Click here to read more. Lol. Al işte. Abi çok komik bu yorum atanlar ya. İsimlere bak. Yat abi. Abi artık bir ara tek gelsin. Tekleri açtığımızdan beri sadece bir kere tek yapabildik. Yazıklar olsun. Recommendation. Marcin Malczyński. Şimdi e, record game. E, evet movie başlayalım. Abi yazabileyim artık ya. Heh, oh be. Günlük blok. on sekiz. Sopa yedim. Abi hadi izlenmesin. Hadi izlenmesin de göreyim. Hadi izlenmesin de göreyim. Göm abi. Abi. Respect abi. Saygıdeğer kurabiyeler. Abi saygıdeğer kurabiyeler. Göm. Göm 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 göm. Bak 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 kurabiyelere bakın beyler, nasıl da uçuyor. Nasıl da uçuyor. Aha aha günlük vloğa bakın. Herkes sakince günlük vloğa baksın beyler. Sakin olun.
Bu gördükleriniz sahte değil. Sahte değil. Tabi oyun. Oo, sen adamsın. Sen adamsın. yüz otuz altı da buradan geldi. Abi bak bak şu abi şu görüntü bozulmasın. seksen dokuz, yüz elli bir, yüz beş, yüz otuz altı süper abi, bozulmayın. Abi bir tane daha Mario göndereceğim. Belki bir abone gelir. Gitmesin de aman abim aman. No şomaz, no şomaz aman abi. Şomaz'a gerek yok. Yatınca zaten bölümü kapatacağım arkadaşlar. Abi evet, çok güzel izlendi. Evet abi, çok güzel izlendi. Gördüğümüz gibi böyle berbat bir şey yok. Çok güzel. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.